Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Başkan Fransa'ya gitti. Tabii hepimizin gözü kulağı transferlerde. Bugün bir hareketlik olur mu? Biraz zor gibi duruyor şu an için. Niye? Bunu şimdi sizinle beraber konuşacağız. Başkan gerçekten transferi bitirdi mi? Geliyor mu? Kaçırıyor mu? Uçuruyor mu? Son durumumuz neler? Başkan şu an hangi aşamada? Bunları bir yavaşça bir teyit ederek karşınıza geldim. Yavaşça bunları sizlere aktaracağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi arkadaşlar videomuzu beğenmenizi, bizi lütfen takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Sayımızı yükseltebildiğimiz kadar yükseltip sesimizi daha gür çıkartmamız gerekiyor. Bugün bayağı kişi geldi kanalımıza. Hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen devam edelim, takip edin. Ee, videoyu gören kaçıp gitmesin, takip etsin. Şimdi bir on numara iddiası var. Bu on numara teyitli bir on numara. Direkt e, başkan e, pardon hocamıza sunulan bir yıldız adayı diyebileceğimiz bir oyuncu. Adam e, Matias Palacios arkadaşlar. El Ain takımında oynuyor. Tabi e, Dubai'de oyuncu şu anda. bir nokta sekiz milyon euro bir piyasa değeri var güncel. Şu an bir nokta sekiz milyonluk piyasa değeri var. Dikkatimi çeken, Arjantin'de futbola başlıyor ve Arjantin'den e, F C Basilea'ya toplam beş nokta iki milyon euroya transfer oluyor. Orada iki bin yirmi iki bin yirmi birden sonra oyuncu performansıyla beraber El Ain takımına üç milyon euro karşılığında transfer oluyor. Oyuncuya şöyle bir baktığım zaman iki bin yirmi dokuz yılına kadar oyuncunun sözleşmesi var. iki bin yirmi dokuz. Arjantin yirmi yaş kategorisi milli takımında oynamış. Şu an yirmi üç yaşında. Oyuncu şu an yirmi üç yaşında. Ee, yani bir yetmiş bir boyu var. on numara pozisyonunda oynuyor oyuncu. Şöyle bir baktığımda yani bonservis bedeli de iyi görmüş yani. yirmi üç yaşında bir adam şu ana kadar sekiz milyon euro görmüş. Bizim scout'ımızın önerdiği bir oyuncu. Kulübümüz bir on numara, bir sekiz numara arıyor. Bunu biliyorsunuz. altı numaradan çok sekiz ve on numara arıyor. Hani niye? Çünkü altı numarada bir Forcarelli var. Ozan var, Okay var, Lustram var arkadaşlar. dört tane adamımız var. Orada minimum iki tanesiyle ayrılmamız lazım. Ama size soruyor mesela bu dört oyuncudan Lustram ayrılsın dersiniz. Forcarelli, Ozan, Okay. Kimin ayrılmasını istersiniz mesela? Bu dört tane oyuncudan kim ayrılmalı? Burada bir kafa karışıklığı var. Çünkü gene bir sıkışma yaşayacağız. Artı Salih de orada oynayabiliyor. Hani Salih'in artık evet A takım seviyesine yükseldi. Bence A takım seviyesinde de artık kendini ispatladı. Ben Salih'i artık e, kadroda rekabet ortamında görüyorum. Yani bir stoper dendiğinde Salih de var kardeşim diyorum mesela. Çünkü Salih iyi oynadı. Oynadığı dört beş maçın hepsinde iyi oynadı. Sıfır hata. Bu kadar genç, bu kadar e, hani kötü bir dönem içerisinde girip abilerinin bu kadar aksadığı bir yerde girip burada aslan gibi top oynamak da herkese nasip olmaz. Salih burada çok iyi bir performans sergiledi ve Salih'in orta sahada da oynadığı bir gerçek var. E şimdi biz on numarada Muhammed Şam'ımız var. Onun dışında on numarada oynayabileceğimiz oyuncu yok. Çoğu maçta da Ozan Tufan'ı koyuyor Fatih Tekke. Bizim Muhammed Şam'dan çıkıp oraya iyi bir on numara almamız lazım. Şimdi bu on numara gene gündeme gelen Matias Palacios. Şöyle bir göstereyim sizlere oyuncuyu da. Gündeme gelen bir oyuncu. Daha önce de bir Lucas vardı, hatırlayın. Coca-Cola takımında oynuyordu Lucas. O da çok iyi bir oyuncuydu ama o onunla alakalı çok ekstrem bir gelişme olmadı. Kulübümüzün gene scout'umuzun beğendiği bir oyuncuydu. Kulübe sunduğu oyunculardan bir tanesiydi. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Aslında her teknik adamın bir e, profili olması lazım. Oyuncu profili olması lazım. Yani gittiği yerlerde izleyip takip edip benim şuna ihtiyacım var diyebilecek, kendine göre, oyun formatına göre. Yani fut, biz nasıl maç izliyoruz abicim? Mesela sizler bana sürekli isim yazıyorsunuz. Hocaların da kafasında ben bir yere gidersem işte şampiyonluğu oynayan gide, gide, takıma gidersem Giray'ı alayım. İşte e, düşme hattından kurtulmak için örnek veriyorum. Örnek veriyorum. E, kimi diyelim? Egemen'i alayım, örnek veriyorum. Yani demek istediğim konu bunları kafalarda teknik direktörün de yazması lazım. Ama şu an kulüpte şöyle bir inanç var. Fatih, Ertuğrul Doğan'ın da şöyle bir inancı var. Ben diyor scoutlarımın yaptığı işlerle diyor çok güzel para kazanıyorum. Pedro, Barisic, e, Barisic <laughs> diyorum pardon. küfür, küfür etmeyin bana. Pedro, Barisic'ten kazanmadık ama Barisic scout transfer değildi diye biliyorum. Pedro, Batagov, <laughs> Barisic dedik Batagov, kusura bakmayın bana şu an sallamayın. Bak kulaklarım çınlıyor şu anda. Bu videoyu yükledim şu an. Kulaklarım çınlatacaksınız şu ara. Benim tam bunu siz izlerken şu an kulaklarım çınlayacak. Neyse geçiyorum o noktayı. Pedro, Batagov, e, burada Muhammed Şam, Mendy, Folcarelli, yani bunlar hep scout'umuzun önerdiği oyuncular. Skan, for, yani iyi işler, iyi hamleler, iyi yatırımlar olarak görüyorum. Gene buradan yola devam dedi Ertuğrul Doğan. Hani bu kadar uygun alıp, bu kadar genç oynatıp, bu kadar satma. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. İşi bileni araya atacaksın. Jeremy Goba gibi, Onuachu gibi. İşi bilen tecrübeli adamlar atmazsan sen bu gençlerle çıkayım ben para kazanayım dersen seni paramparça ederler abi. Kurtlar sofrası. Bu, bu seni kurtarmaz. Senin mutlaka oraya babaları koyman lazım. Bu futbolun doğasında var abi. İşi bileni de koyacaksın. Galatasaray takımı abi Mertens'le işte e, ileriye attı Mertens'i. İş, işte defans hattında gene tecrübeli Nelson'ları var. İşi bilen bir Sanchez'i var. Yani kalede Muslera'sı var. Yani işi bilen sahada bu organizasyonu yapabilecek oyunculara her daim şanslı yani ihtiyacım var. Bunu yapamazsan, bunu sağlayamazsan şampiyon olma şansın da çok zor. Çok zor. Sadece gençlerle dinamik bir takım tamam güzel yarışırsın, mücadele edersin, oynatırsın, satarsın ama yani dinamik oyuncuların yanında biraz da bu şekilde e, serpiştirmen lazım. Onuachu gibi, Jeremy Goba gibi. Şimdi başkan Fransa'ya gitti. Tabii dün Wolf transferi bitti dendi. Arkadaşlar Wolf transferi bitseydi şu ana kadar patlamıştı zaten. Başkan gitti. Uçak döndü haberi var. Başkan orada kaldı haberi var. Kimine göre başkan orada pazartesi günü günü dönecek diye bir haber var. Ben sizlere birçok bilgiyi kanalımda paylaştım.
Yayına gelmeden önce de birkaç kişiyle teyitleştim. Trabzonspor takımımız transferlerde ne durumda? Teker teker gidelim. Christopher Wolf sorduğumda oyuncuyla alakalı görüşmeler devam ediyor dendi. Başkan bizzat kendisi yürütüyor ama ya şimdi ben bu videoyu çektiğimde anlaşıldı, açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir ama şu an benim aldığım bilgi arkadaşlar açıklanmak gibi bir durum şu an yok. Çünkü Wolf transferinde henüz bonservis açılamadı dendi bana. İnşallah bu gece açıklanır ama ben size aldığım bilgiyi söylüyorum. Sonuçta benim aldığım bilgi belki dört saat öncesinin bilgisi, belki beş saat öncesinin bilgisi. Sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum çünkü transfer bitti gibi e, hani biz ben bitti gözüyle bakıyorum o transfere çünkü başkan gitmiş oraya. Bitti gözüyle bakıldığı için de hani artık e, doğruyu da hani bilelim hepimiz istiyorum. Şu an için bitti gözüyle baktığımız isim ama şu an resmen bitmediğini söyleyebilirim. Jeremy Boga ile alakalı bonservis satın alma girişimi yapıldı ama orada bonservis alma işi de zora girdiği için, zor olduğu için burada da bir sıkıntı yaşadık. Jeremy Boga'da da şu an nokta konmadı. Jeremy Boga konusunda bir kiralama formülü çalışılıyor. Ya bakın şimdi Jeremy Boga'yı konuşuyoruz ama bir taraftan da bugün sizlere bir isim verdim. Yeni bir isim verdim. Biliyorsunuz Danjuma. Arnaut Danjuma mıydı? Tam ismini şöyle bir bakarsam çıkar mı? E, Danjuma diyelim. Oyuncunun adını verdik sizlere. Önemli bir oyuncuydu. İspanya'dan önemli bir oyuncuydu. Gene gündemimize girdi oyuncu. E, Bir B plan olarak takip edilen oyunculardan bir tanesi. Bakın birçok oyuncu böyle takip listesinde bulunuyor. Ve e, Boma ile alakalı da şu an henüz biten bir durum yok. Benim aldığım bilgi dahilinde pazartesi gününü biraz daha beklememiz gerekecek gibi gözüküyor. Sanki öyle bir sezdim. Pazar günü zaten tatil giriyor araya. Ne olur ne olmaz orasını bilemiyorum ama İnşallah arkadaşlar biter. İnşallah biter ama benle sizlere aldığım bilgileri her zaman olduğu gibi en doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Onuachu transferinde de pazarlıklar devam ederken Enis Destan girdi son dakika devreye. Enis Destan hamlesiyle beraber mi bitirilecek artık bilmiyorum ama çoğu arkadaşımız olabilir demiş. Benim yorumum da olabilir bu para sayılıp Enis Destan'dan çıkıp Onuachu transferini bitirmek. Çünkü şimdi Poyraz'ı kullanmak isteyecek, Draguş'u kullanmak isteyecek. Yani Enis Destan'ı ne kadar kullanmak ister Fatih Tekke, bu da önemli. Biz burada Fatih Tekke'nin raporuna bakmamız lazım. Sikan konusu var. Sikan'la alakalı herhangi bir teklif yok. Menajerine de bugün gene konuştum. Herhangi bir teklifin gelmediğini, oyuncuyla alakalı görüşebilirsiniz demediğini, hem yabancı hem yerli menajerinden teyitli, yabancı menajerinden de gelen bilgiyi de aktarmak zorundayız sizlere. Takımda çalışmalarına devam edecek deniliyor. Bir yerde şöyle bir e, haber gördüm.
Önemli bir kişi tarafından yapılmış. Draguş'la alakalı yol ayrımına gidilebilir. Trabzonspor takımımız iyi bir para vereni gönderebilir diye de bir haber gördüm arkadaşlar. Burada da böyle bir durumumuz var. Onun dışında Trabzonspor takımımızdaki bütün gelişmeler bu şekilde. Kap bekliyorum. Pina'nın kapını bu akşam bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah her an Pina'nın kapı gelebilir. Ee, tabii biz bu videoda hemen hızlıca çekelim. Kapa yakalanmayalım. dört yıllık bir anlaşma olduğu söyleniliyor. üç üç buçuk milyon euro bir bonservis bedeli olduğu söyleniyor. Ben alacağım maaşın cüzi bir miktar olacağını düşünüyorum. Burada da bir kap bildiriminin gelmesini bekliyorum. Christopher Wolf. Evet, bitme aşamasında, belki de bitti şu anda ama benim aldığım kadarıyla şu ana kadar benim aldığım bilgi söylüyorum. Şu an biten bir anlaşma yok. İki oyuncuyla da prensip anlaşma tamam. Önemli olan kulüplerle anlaşmak biliyorsunuz. Bunu şöyle bir sizinle paylaşalım istedim. İnşallah çıkar, açıklarlar anlaştık diye ama birazcık daha ihtiyacımız var zamana gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu da sizinle beraber paylaşalım. Elimden geldiğince gene gündemi değerlendirdim. on numara gündeme geldi. Yeni bir bugün bir altı sekiz numara konuştuk. Stoper'de Dinamo Kiev'li oyuncunun tekrardan adını söyleyeceğim. Gene söyleyeceğim. Çünkü oyuncu tekrardan hani canlılık var orada. Batagov görüşme yaptı. Oradan çıkacak olan sonucu tabii ki de merakla ben de bekliyorum. Onun dışında Barış'tan iyi para kazandık dedim. Orada salladınız farkındayım ama <laughs> o ağız alışkanlığı mı diyelim, çıkamadık bir türlü, kötü çıktı, aklımızın bir köşesinde mi yazmış diyelim bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.